Evet. Çorum vloguyla karşınızdayız. Dünyanın merkezine oryantiring yapmaya gidiyoruz. <laughs> Evet. Takımdakiler bir gün önceden gitti. Biz bugün gidiyoruz. Yani bir gün önceden gitmedi. Bugün gittiler sabah. Long koştular bugün. Biz middle ve sprint koşmaya gidiyoruz Ece ile. Nasıl hissediyorsun Ece?
Heyecanlıyım. Bakalım Çorum arazisi nasıl?
Hadi bakalım. Çorum'dan selamlar. Gece birde Ece ile geldik buraya. Sonra yerleştik falan. K Y K yurdunda kalıyoruz. Bu şekilde. Evet, Misler Ovacığı'na gidiyoruz. Heyecanlı mısın Öznur?
Çok heyecanlıyım. Harita beni çok korkutuyor. Umarım bugün kaybolmadan, bir daha inip çıkmadan bugün bitiririm.
Amin.
Bir şekilde.
Kazanma süresi elitler için otuz otuz beş dakika denmiş. Ama siz elit değilsiniz yani. otuz dakikaya geçti, tüh kaybettim falan yapmayın.
Bir başka oldum senle, bir başka ben. Kimlerdi aşkla vurulur her can beden. Dünyada var mıdır hiç yanmadan sönen?
Bağıracağız.
Oh, bir tek sana.
Bence güzel duruyor yeni rüzgarlıklarımız. <laughs>
Beden olarak çok rahat gerçekten.
Aynen. Evet. Ama yapacak bir şey yok. Parkurumuz bitti. Nasıldı Murat?
Bugün e, ikinci gün middle daha kolaydı benim için.
Hı hı.
Hem fiziksel olarak daha kolaydı hem de harita daha kolay geldi. Tabii ki hatam var ama mutluyum. Sen nasıldı?
İyiydi benim de. Çok hatalar yaptım ben de. Çok kayboldum ama bitirdim. Bir saat yirmi dakika falan sürdü. yirmi, yarım saat hatta hatta. <laughs> Rüzgar var. Yemeğimizi yedik. Şu an koltuk yapmaya gidiyoruz. Bugünkü haritamızı ve parkurumuzu tartışacağız. Bugün Çorum'u gezemeyeceğiz. Zaten sanırım merkeze aşırı gezecek bir yer yok. Yarın dönüş yolunda bir yere uğrayacağız sadece. O şekilde. Ay. Kulaklık olunca sanki sesim oraya gitmeyecek sandım. Evet, Çorum'un ikinci gününden hello. Kahvaltımızı yaptık ve Ece ile otobüs gelene kadar work work work. <laughs> Evet, yarış alanına geldik. Evet, Çorum sokaklarındayız. Çay içmeye gidiyoruz. Yanımda Ece var her zamanki gibi. <laughs> Bir de Alper.
Ben fotoğraf çekiyor sanmıştım.
Videodasın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sprintten çıktık.
Evet.
Eğlenceli bir parkurdu, basitti. Mükerrem çok iyi koştu.
altı yerine dokuza gittim.
Diyeceklerim bu kadar.
<laughs> Senin nasıldı?
Benim de son hedefte bir hatam var. Onun dışında çok iyiydi.
yüz numarada.
Herkese sevgiler. Hayır, bir öncekinden.
Ha, olsun.
Öyle.
Evet arkadaşlar, leblebi helvası deneyeceğim şimdi. Niye?
Hadi herkes Mükerrem'e bak. <laughs> Deneyelim.
Beni çeksen en iyisi şöyle. Evet.
İyi mi böyle? Evet, yorumları neler Mükerrem?
Un helvası gibi. Sadece birazcık leblebi tadı geliyor. Güzel ama nereye bakacağım şaşırdım. Şuraya mı bakmam gerekiyor?
Oha lan. altı lira farkla leblebi al.
Altı tane leblebi aldım altı lira farkla.
Diğerleri ne yapıyorum merak ettim.
Niko çok kötü bu arada <laughs> bence.
Tatlı ne kadarmış mesela? Tatlılar. Sütlaç, sütlaç altmış lira olacak kadar
Yo, normal yani o
Mantıklı
şey bir şey.
kadar kötü değil.
Dün şelalede
Dışı mı?
Tatlı Hani bunlar ucuzken bu niye pahalı?
yüz liraydı sütlaç.
Ya bu şey değil mi ya, gül suyu gibi.
Sanki gül suyu içmişim gibi. Hani tam da ben de istemedim.
Gül suyu zaten.
Şuna yiyeyim de bari.
Bir tat bak.
Ben bu arada bence fena değil, okey.
Allah üstüme döküyordum.
Ya aşırı
Nasıl ya?
Yalnız bana gram
kötü değil şimdi o kadar.
Ben
Aşırı kötü bu arada.
leblebi kokusu gelmedi.
Yedim en kötü. <laughs>
ben şu an bunu bir
Cheesecake mi?
Evet.
cheesecake olarak yemiyorum. Herhangi bir tatlı.
Evet, beğenmediğin cheesecake'e niye üç verdin?
Evet.
Beğendiğin cheesecake'e.
Ben Hayır, şöyle cheesecake tanımı altında üç puan veririm. Ama bir tatlı olarak benim e, ihtiyacımı karşılıyor. O yüzden altı yediyi alır.
Sence?
Tamamen eksi beş falan yani. Öyle bir tatlı. Peynir yerine krema var yani tamamen. Orman meyvesi zaten yok. Çok kötü. Çok kötü.
Yok, sıfır.
İnanılmaz kötü. Maalesef.
Alakası var kilonun.
Evet, sirke salatası diye bir şey geldi. Yemeği daha iyi yiyebilmek içinmiş. Şimdi tadım yapıyoruz. Beğendin mi?
Güzel. <laughs> Beni çekiyormuş. Beğendim. Ben beğendim. Sen? Sirke tadı çok gelmedi bana.
Boğazımı bir şey yaktı ama benim. Ne o?
Sirke.
Nasıl?
Geçenlerde döner yedim.
Nasıl Dudu?
Yoksa böyle mi?
Te- Yağ koy.
Şöyle mi içiyorsunuz aynı?
Hmm. Yağ koymayacak mısın sen?
Önce bir yağsız tadına bakayım.
<laughs>
Sonra biraz yağ koyabilirim. Tadı çok güzel. Benim en sevdiğim bu yemek tarzı oldu. Çünkü haşlanmış ve yumuşak baharatlı, ideal yemek benim için.
Hafif mi? Çok iyi, afiyet olsun. Ya.
Ya bize de gel.
Gelecek ya. Yemeğimiz geldi. Bunu istesek getirir bence.
Bundan birkaç yıl önce iki sezon üst üste birinci olan yarışmacı bir üst kategoriye geçiyordu.
Hmm.
Alınıyordu otomatik. İlk üç ya da ilk beş de olur.
Bence o mantıklı bir uygulama.
Evet.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün eee kademenin son günündeyiz. Üçüncü gündeyiz. Umarım sprint hepiniz için güzel geçmiştir. Hepiniz basabilmişsinizdir. Eee finişte yüze basabilmişsinizdir. Eee, şimdi bugünün bültenini okuyacağım size. Önemli olan noktaları anlatacağım. Öncelikle hemen günün özetiyle başlayalım. Yarım saate e, Alacahöyük'e varacağız. Ve önce Alacahöyük kentini gezeceğiz. Ondan sonra e, yaklaşık bir kırk dakika sonra yoldan sonra e, Hattuşa Antik Kenti'ne gideceğiz. Bu iki
Evet, Alacahöyük Müzesi'ne geldik. Şimdi burayı gezeceğiz.
Burası Alacahöyük mü?
Evet.
Hattuşaş değil.
Değil.
Daha yakınmış zaten, evet.
Utku tişörtün güzelmiş.
Kim aldı?
Ne anladı şimdi sen buradan?
Bir zaman Türk topraklarında ve Türk medeniyetlerinde kullanılan bir semboldür. Ee, hangi devlette vardı? Kartal başka.
Evet, Hattuşa'ya geldik.
Ayaklarımıza kene geldi. Hatta benim ayağımda bir tane vardı. Çok korktum. O yüzden araziden gitmemeye karar verdik. Yoldan gidiyoruz. Bu da Onur.
Kuma biri indiğinde kumda biri var diyor. Kumda biri varsa yeni ebe oluyor falan filan. Sonra birini yakalarsa oluyor.
Gibi mesela.
Adımlarını boşa söyleyebilirsin, hissetmiş olabilirsin. Ama şey de hani kumda
Keneli bir Hattuşa, Hattuşa gezisini bitirdik. Nasıldı Murat?
Güzeldi. Bana hiç kene gelmedi.
Hı?
Çok da araziye girmedim.
İyi yapmışsın.
<laughs> Kimseye de yapışmadı ama. Yani araziye çok girmedik o yüzden.
Benim bacağımda vardı.
Taşların üzerinden gittik. Yapışmadı ama.
Aynen yapışmadı.
Değil mi?
Hemen şey yaptım elim.
Güzel bir geziydi.
Evet.
Çok fazla bozulmuş buralar aslında. Yani çok böyle taş gördük.
Evet.
Şey görmedik. Yapı, yapı halinde çok yoktu. Ama çok eski olduğu için de normal olabilir. Değişik.
Aynen.
Yine de burayı da görmüş olduk yani.
Evet. Ben çok uzaktan baktım.
Çorum'a gelince gözükebilecek, bir, gezilebilecek bir yer.
Evet ama kemere dikkat. <laughs>
Yani uzun e, giymek lazım. Bizim şortla olmaz.
Evet. Bacaklarım kaşınıyor şu an.
Ve ben on dediğiniz, ilk dediğiniz andan itibaren on, yüz kere bakmışımdır bacaklarıma.
Psikolojik değil.
Hep bir, bir şey varmış hissi var yani.
Evet.
Bayağı kaşınıyor.
Psikolojik ama bir şey yok.
Evet.
Şurada var. Şimdi Ankara dönüş yoluna gidiyoruz.